Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün yepyeni bir videonun tekrardan karşınızdayız. Bugün arkadaşlar tepki videolarına kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar kameralara yakalanmış olan Cartoon Cat görüntülerine bakacağız. Bakalım gerçekten de gerçek mi değil mi, hepimiz bu videoda bunu öğreneceğiz. Hala arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz hemen bizlere aşağıdan abone olabilir ve bu videoda kaç like isteyelim, şöyle beş yüz like isteyelim ki bu tarz videonun devamı gelmesi için arkadaşlar. Ve son olarak hala beni Instagram'dan takip etmediyseniz de hemen şuradan isim vereceğim. Oradan bizleri takip edebilir ve ben artık bin takipçiye ulaşmak istiyorum. Şimdi fazla atmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu anda videomuz karşımızda beş tane karton kedinin yakalanmış olan sahnesi varmış. İstiyorsanız başlayalım. Paranormal World'ünü izleyeceğiz yine. Hemen şöyle sesi birazcık arttıralım. Videomuzu başlatalım. Evet, yine bir abimiz herhalde var. Şu anda ormandayız. Bakalım neler olacak. Paranormal World. Oo. Ne oldu orada lan? Bakın tekrar izliyoruz. Karton kedinin Karton Cat'in daha doğrusu bakın görüntüsünü burada görmüş oluyoruz. Bu görüntüye inandık mı? Hayır, tabii ki de inanmadık. Ama güzel montajlayabiliriz. Evet, ikinci görüntüye geldik. Şu anda araba kullanıyor abimiz. Bakalım nereye gelecek. Evet, herhalde bir sesler duydu, aşağı iniyor. Çöp kutusu önünde. Acaba içinden mi çıkacak? Kapıyı örtecek herhalde. Evet, kapıyı örttü herhalde, çöp kutusunun arkasında.
I saw something.
Orada bir şeyler e, duydum, bir şeyler hissettim diyor. Bakalım orada mı?
Nothing.
Yok diyor. Hiçbir şey. Oy! Orada biraz jumpscare oldu.
I came here, but the bathroom is closed because it's late. Uh, something inside the bathroom making noise like I don't know.
Evet. Bedroom.
It's, it's a
Bir odada varmış herhalde, öyle diyor.
cat, but uh,
Lavaboda herhalde.
I mean,
Hissettiklerini söylüyor. Bakalım açacak mı? Açılmıyor, kilitli.
But it was really weird. But look, uh, I'm gonna look around here.
Bakalım neler olacak. Ya şu anda o sesler ne lan? Ses duydu.
Park.
Bilmiyorum, o sesi duyduğu anda hareket etmesi lazımdı. Adam hiç tepki vermiyor. Helal olsun vallahi lan. Gecenin bu saatlerinde. Ne bak koşuyor bizimki. Gölgesi de orada. Lan jumpscare'ini yaptınız, bu sefer yemem ben abi. Bu sefer yemem. Az önce var ya altıma işeyecektim. Şimdi arabadan yine indi. Yine bakıyor etrafa. Karton kedi gelecek mi? Şu anda çitlerin ardında. Burada arkadaşlar videonun burasını kadar izlediyseniz karton kedi yazın. Karton, karton yazın. İngilizce olarak karton kedi yazın bana. Karton kedi yazın. Herkese kalp atacağım. Kartondan kedi yazın. Evet. Abimiz yine araştırmalar içinde arabada orada bekliyor. Bakalım ne olacak dostlar. Evet, hava biraz yağmurlu. Bir şeyler hissettim diyor. Ha, yine arabamdan sesler mi geliyor, öyle bir şey diyor. Bir şeyler hissettim diyor bagajdan. Oradan geliyor sanki. Açınca bakalım ne gelecek. Oo, ama neydi? Yine. Jumpscare. Oğlum niye adam jumpscare yapmış hep böyle? Gidiyor mu artık, hadi git lan.
Just came here five minutes ago.
Aha.
I heard cat evil mewing from here.
Hiç de tepki vermiyorsun abicim. Senden büyük kedi geçti lan oradan.
I don't know what is going on. What is that?
Bu arada bir odadan çekmiş bu ses kaydı.
Wall. I can see.
Dışarıdan böyle bir ses gelmezdi. Acaba niye öyle yaptı bilmiyorum. Adam değişik bir abimiz ya. Yalan yanlış şeyler yapıyor hep böyle. Ha, yine jumpscare gelecek karşımıza. Aha. O ses ne lan?
Can you hear that? I think it's inside.
İnsan onun arkasında bir şeyler var. İçinde bir şeyler var diyorum. İçinde herhalde. Bak bakayım jumpscare ne çıkacak. Bir kediden böyle ses çıkmasını beklemiyoruz tabii ki de.
Aşağılara inecek. Paranormal World, evet. Yine bizi korkutacak mı? Ha, yine bak bir şey fırlayacak bak oradan. Ha bak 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 bak. Ha var var hadi. Biz de yedik bu şakaları. Arkadaşlar bunlara inanmayın. Aa, hani yalan. Zaten biliyorsunuz e, etrafta şeyler gözüküyor, montaj oldu. Adam var ya o kadar berbat montaj yapıyor ki cidden insanın inanası gelmiyor. Bu videoda yarısı dislike'la kaynamış. on dört bin like'ı var, altı bin de dislike'ı var. Hatta yedi bin ulaşmış. Yani inanmayın arkadaşlar böyle şeylere. <laughs> Biz yine baktık. E, gerçek mi değil mi onu test etmeye çalıştık. Ve arkadaşlar yalanlığı buradan kanıtlandı. Ben diyorum sizlere yalan arkadaşlar. Küçük arkadaşlarımız izliyorsa inanmasınlar. Sonra yorumlara geliyorlar. İşte ben küçüğüm, ben korkuyorum böyle şeyler yazmayın. Bunlara inanmayın arkadaşlar diyorum. Ve videomuzu da burada sonlandıralım. Baştan sona özellikle teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki tepki videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.